Arkadaşlar, bugünkü derste geometrik transformasyonlara devam edeceğim. Bugün döndürme, rotasyon transformasyonunu anlatacağım. Söz dizimi kaydırma transformasyonuna benziyor. Gene bir matris aracılığıyla yapıyoruz bu transformasyonu. Matrisin yapısı farklı sadece. Örneği açayım. Üzerinde açıklamalarıma devam edeyim arkadaşlar. Şimdi standart arkadaşlar OpenCV ve NumPy kütüphanelerini çağırdık. Daha sonra resmimizi okuduk ve orijinal resmimizi gönder gösterdik. Daha sonra resmin boyut özelliklerini aldık. Daha sonra e, matrisi oluşturduk arkadaşlar. Daha sonra matrisi warpAffine e, metoduna resmin matrisi ve son resmin büyüklüğünü girdik ve resmi gösterdik. Şimdi rotasyon matrisinin arkadaşlar ham hali birinci satırı kosinüs x eksi sinüs x, e, ikinci satırı sinüs x kosinüs x şeklinde. Buradaki x döndürme açısı şeklinde düşünelim. Burada e, A katsayısı da arkadaşlar resmin büyütülüp döndürme ile beraber büyütülüp küçültülmesiyle ilgili ölçekleme katsayısı. Şimdi bu işlem biraz karmaşık olduğu için OpenCV'nin geliştiricileri getRotationMatrix iki D diye bir metot oluşturmuşlar. Rotasyon matrisini bu hesaplıyor. Daha sonra biz bu rota, hesaplanan rotasyon matrisini warpAffine e, metoduna parametre olarak atıyoruz. Bizden istediği bu e, yani rotasyon matrisini oluşturma metodunun istediği üç tane parametre var. Bir, döndürmeyi nereden başlayacağım? Yani resmin merkezi neresi? Standart olarak arkadaşlar e, resmin yüksekliğini ikiye böl, genişliğini ikiye böl, resmin merkezini verir. Tek sayısı bir piksellik bir oynama olur arada. Daha sonra arkadaşlar döndürme açısını giriyoruz. OpenCV'nin güzel taraflarından biri açısal değerleri derece olarak alıyor. C'deki gibi radyan olarak girmiyoruz. Eğer büyütme küçültme yapılmayacaksa arkadaşlar son girdiğimiz parametrede ölçekleme parametresi, bunu bir seçeceğiz. Daha sonra sırasıyla warpAffine'e önce resmi, sonra rotasyon matrisini, sonra da son resmin büyüklüğünü gireceğiz ve gösteri tıklı göster kodunu yazacağız. Daha sonra programı çalıştıralım. Burada e, dikkat etmeniz gereken şey arkadaşlar, rotasyona uğrayan resmin e, boyutları değiştiği için kanvasın boyutlarını da ona göre ayarlamamız gerekiyor. Burada doksan derecelik bir rotasyon verdik. Şurada mesela doksan değiştirelim arkadaşlar. yüz seksen derece yapalım.
Bakın resim tamamen ters döndü. Mesela şurayı bir değil de iki yapalım. Gördüğünüz gibi resim daha da büyüdü. Ama kanvas değiştiği için arkadaşlar boyutlarını da düzenlememiz gerekiyor. Bunun için ben biraz daha kodu modifiye ettim. Şunu eski haline getirelim. Bunu kaydedip kapatayım. Diğer kodumu açayım. Burada arkadaşlar e, kanvasımı daha geniş e, seçtim. Rotasyon işlemini yapmadan önce bir kaydırma e, translasyonu yapıyorum ki resim e, açısal değerler nasıl olursa olsun e, tümü görülebilsin diye çalıştıralım kodu. doksan derecelik rotasyonumuz. Oradakini mesela değiştirelim. iki yüz yetmiş yapalım. Tekrar çalıştıralım. Yani transformasyonun tamamını görebiliyoruz arkadaşlar. Resmin tamamını görebiliyoruz. Tabi bu daha da optimize edil-, edilebilir arkadaşlar ama şu an öğrenme aşamasındayız. Ee, sizden istediğim e, şuradaki arkadaşlar açısal değer, büyütme katsayısı ve şuradaki son resim kanvas değerlerini değiştirerek e, uygulama, uygulamalar yapmanız. Burada yaptığım işlem arkadaşlar tümü sığsın diye e, bir kaydırma e, transformasyonunu öne aldım. Hani e, kaydırma matrisim row kolon kadar. Daha sonra arkadaşlar e, warp affine'le göstereceğim resimde e, resim matris kolonun iki katı, e, yani genişliğin iki katı, yüksekliğin iki katı şeklinde bir kanvas tanımladım. Daha sonra o kanvası merkezini aldım arkadaşlar. Bu şekilde şu e, yani her türlü rotasyonun sonucunu görebileceğim kanvası elde ettim. E, bu iki örneği esas alarak arkadaşlar üzerinde biraz çalışalım. E, son derece basit, bize e, çok iş yüklemeyen e, bir söz dizimi var. Burada önemli olan şu get rotasyon e, matrix metoduna e, merkeze doğru girmek, açısal değerin radyan değil derece olduğunu hatırlamak, bir de e, Yani son resim için arkadaşlar Warp Affine'de optimize bir canvas elde etmek. Bunları çalışın. Anlamadığınız yer olursa mail atın, cevap vereyim.